Motto Futbol'dan herkese merhaba değerli izleyenler. Alanya bin iki yüz yirmi bir F K Karşıyaka karşılaşmasını yorumlayacağımız programımızda Ali Kumral'la birlikte sizlerle birlikte olacağız. Ali Kumral, hoş geldin programımıza.
Hoş buldum. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum ben de. Ee, yayınımıza başlamadan önce izleyicilerimize ben, e, kısa, her zamanki yaptığım kısa hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmasınlar. Ee, evet Ali Hocam, bu hafta güzel bir karşılaşma var. üçüncü Lig dördüncü grupta Karşıyaka Alanya deplasmanına gidecek. Geçtiğimiz hafta, e, grubun iyi takımlarından Balıkesir Spor karşısında iki birlik önemli bir galibiyet aldı Karşıyaka. Öncelikle isterseniz bu karşılaşmayı bir değerlendirelim. Ee, daha sonra Alanya karşılaşmasına geçeriz.
Evet, Karşıyaka sezona iyi başladı. üçte üç ile başladı. üç karşılaşmayı da iki bir ile geçti. Ve aslında bu üç karşılaşmanın ikisi kağıt üzerinde zor karşılaşmalardı.
Evet.
İşte Belediye Kütahyaspor deplasmanı, Kütahya gerçekten iyi bir kadro kurdu.
Evet.
Maddi olarak e, iyi transferler yaptılar. Bütçeli oyuncular aldılar. Balıkesirspor'da keza öyle. İyi oyunculara yöneldiler. Ve bu sezon zirve yarışında olması beklenen iki takımı da iki birlik skorlarla mağlup etti.
Evet.
Son olarak Balıkesirspor karşısında devreyi bir sıfır geride kapatmıştı Karşıyaka. Ee, aslında maça kötü başladı. Ee, beklentilerin altında kaldı. İyi bir oyun sergileyemedi e, Balıkesir karşısında. Ee, özellikle yani altmışıncı dakikaya kadar çok iyi bir Karşıyaka yoktu ki devre arasında zaten hoca e, önce Tolga'yı çıkardı orta sahadan, Berat'ı oyuna dahil etti. Sonra Selim'i çıkardı, Doğanay'ı oyuna aldı altmışıncı dakikada. Bundan sonraki bölümde biraz daha oyuna ağırlığını koydu Karşıyaka. Özellikle işte Erhan Öztürk yine e, takımın önemli isimlerinden biri. E, golünü attı, kilidi açtı diyebiliriz. Sonra Ferdi'nin asistinde Yasin sahneye çıktı ve Karşıyaka'yı galibiyete taşıyan golleri kaydettiler. Yani Karşıyaka bu sezon bu tarz futbol göreceğimizi düşünüyorum Karşıyaka'dan ben sezonun genelinde. Çünkü geçtiğimiz yıllara oranla biraz daha mütevazi bir kadroyla sezona başladı. Ee, yaş ortalaması düşük bir kadro. Genelde takımların U on dokuz ve takımlarından, e, işte Başakşehir'den olsun, diğer takımlardan olsun yirmi yaş e, genç oyunculardan kurulu bir kadro. Genelde e, ilk on bire baktığımızda da daha çok genç ağırlıklı bir kadro. Yani bu takımın en tecrübeli oyuncusu Tolga Ünlü. Onu çıkarsak e, tecrübe diyebileceğimiz oyuncular işte Ferdi Burgaz. Takımın tecrübesi diyebiliriz. dört yıldır bu formayı giyiyor, altyapıdan geldi. yirmi iki yaşında. Yine takımın bir diğer tecrübeli oyuncusu, işte Afyon maçında da kilidi açan isimlerden biri Erhan Öztürk, yirmi beş yaşında. Genç bir kadro ki biliyoruz Burhanettin Hoca'yı Soma döneminden de biliyoruz. Yine Menemen'de de aynı e, stratejiyle yola devam ediyordu. Gençlerden kurulu daha savaşçı, dinamik bir kadro. E, yani yaş almış oyunculardan değil de daha gençlere yönelmiş bir kadroyla devam etmeyi seviyor Burhanettin Hoca. Bu sezon biraz da şartlar onu gerektirdi. Maddi olarak geçen sezonun biraz e, sıkıntılarını çekiyor Karşıyaka. Geçen sezon biliyorsun ki çok e, maddi olarak yıpranmıştı Karşıyaka. Onun sıkıntılarını bu sezon hala çekiyor ve baktığın zaman geçen sezonun gelen, ondan önceki sezondan gelen e, borçlar, yükler e, Karşıyaka'yı sezon başında bir transfer cezasıyla karşı karşıya kalmıştı.
Evet.
Onu ödedi yeni gelen yönetim ve transferin önünü açtı en azından. Gençlerden de kurulu olsa bir kadro oluşturmayı başardılar. Yani gençlerden kurulu bir kadronun başına veya gençlere yöneleceğiniz bir kadro düşünüyorsanız burada en doğru isim Burhanettin Basatemur. Yani bunu yıllardır neler yaptığını düşünebiliyoruz herhalde. Ki ben Burhanettin Hoca'nın ikinci ligde, hatta Trendyol birinci ligde çok fazla piyasası olduğunu biliyorum, düşünüyorum. Karşıyaka ismi olmasa, Karşıyaka camiasının büyüklüğü olmasa bence Burhanettin Hoca üçüncü lige gelmezdi. O da e, Karşıyaka için bence Burhanettin Hoca doğru hamle oldu. E, yani ben hep şunu söyledim, sezon başı bir program da yapmıştık. Karşıyaka bu sezon yıldız transferi yapmadı. Yıldız transferi hocada yaptı, Burhanettin Hoca'yı getirerek. Bence doğru bir isimdi ve sezona da bu paralelde üçte üç yaparak başladılar. Karşıyaka genelde böyle dört beş gollü galibiyet bu sezon beklemeyeceğiz. Ama Karşıyaka'yı da kimse kolay kolay yenemeyecek. Öyle dinamik bir kadro var. Şimdi tabii zor bir fikstürle başlayacak. Bunlardan birincisi Alanya maçı ama sonrasında beş maç İzmir'de oynayacak. İşte bu sezon gruplar biraz daha bölgesel hale getirildiği için Karşıyaka burada biraz avantajlı. Çünkü İzmir takımı fazla. Yani ilk olarak işte e, Ana, Eskişehir Anadolu'yu içeride ağırladıktan sonra Çoruhlu deplasmanı yine İzmir'de. Sonra içeride Nazilli ile İzmir'de oynayacak. Altay'a gidecek yine İzmir'de. Uşak'la oynayacak yine İzmir'de. Yani e, güzel bir fikstür var önünde.
Evet.
Yani Alanya deplasmanından en azından bir, bir puana dönerse Karşıyaka için bence e, avantajlı olur. Tabii kazanabilir mi? Kazanabilir de. Ancak Alanya deplasmanları her zaman zordur. E, Balıkesir sonrasında yani bir sıfırdan geriye dönmesi Karşıyaka için önemliydi. E, Afyon karşılaşmasında yenik duruma düşmüştü. Geri geldi, kazandı. Kütahya karşılaşmasında öne geçti, yakalandı. Yine kazandı. Bu maçta geriye düştü. Yine geri geldi, kazandı. Yani üç maçta da öyle öne geçip kazanma olmadı. üç farklı e, sıkıntılı duruma düştükten sonra ne yapacağını en azından gördük. Kütahya maçında da gördük. Afyon maçında da gördük. Balıkesir maçında da gördük. O yüzden yani Karşıyaka biraz daha ne yaptığını bilen bir takım konumuna kavuştu bence. Zor bir Alanya maçı bekliyor ama ben umutluyum açıkçası.
Evet, e, Alan-, Alanya takımı da grupta galibiyet, henüz galibiyetle tanışamadı. iki puanı var. E, ama Karşıyaka'ya baktığımız zaman da gerçekten e, geçtiğimiz sezon kendisi gibi playoff oynamış, hatta playoff finali oynamış. En son Balıkesirspor'u yendi. Kütahyaspor'la karşılaştı ki e, Afyon takımı da gene, yani tabii bu sezon biraz onlar da zor günler geçiriyorlar ama e, yine de önemli bir galibiyetti Karşıyaka için. E, Karşıyaka bu sezon işte sizin de Ali Hocam belirttiğiniz gibi e, hoca hamlesi çok önemli bir etki oldu. Siz de belirttiniz zaten Menemen F K'da, Soma Spor'da falan çalışmış tecrübeli bir hocayla bugün yola devam ediyorlar. E, en son Tire'ye karşı kaybetti Alanya takımı da iki sıfır. E, evet, bu karşılaşmaya geçebiliriz artık. Bu karşılaşmaya da e, nasıl bir oyun bekliyorsunuz hocam Karşıyaka'dan? E, onu sorayım.
Şimdi şöyle bir şey var. Alanya evet e, galibiyetsizlikte. Alanya'da aslında geçtiğimiz yıllara oranla daha mütevazı bir kadroyla sezona giriş yaptı. E, daha öncesinde biliyorsun ki iki yıl önce şampiyonluğa oynadılar. Yine şampiyonluğa kurulan kadrolar, e, maddi olarak iyi harcanmış bütçeler vardı. Bu sezon geçmiş yıllara oranla biraz daha mütevazı bir kadro. Yani onların bu sezon zirve yarışında olabileceklerini pek düşünmüyorum açıkçası. Tabii grup da geçmiş yıllara oranla çok zorlu bir grup değil. Yani grubun kalitesi geçtiğimiz yıllara oranla biraz daha düşük. İşte geçen sezon baktığınız zaman Karşıyaka'yla Bursaspor vardı.
Evet.
Yarıştan kopan iki takım vardı. İşte Bursaspor sonra arayı açtı Karşıyaka'nın yaşadığı problemler sebebiyle. E, son haftalarda Kütahya oraya dahil oldu. Daha zorlu bir yarış vardı. Bu sezon nispeten biraz daha e, takımlar daha düşük bütçeli geçtiğimiz yıllara oranla. Ki Karşıyaka bu sezon baktığınız zaman şampiyonluk adaylarından biri olarak görülüyor. Düşük bütçeli bir takım. İşte Uşakspor öyle iyi başladılar sezona. Çok yüksek bütçeli bir takım değil. İşte Denizli İdman Yurdu iyi başladı. Çok yüksek bütçeli bir takım değil. Burada Eskişehir ve Kütahya biraz daha rakiplerine oranla e, maddi olarak iyi kadrolar diyebiliriz.
Evet.
Yani onlar da geçtiğimiz yılın bütçelerinin altında, yani geçtiğimiz yıl şampiyon olan takımlara baktığınız zaman bir Bursa gibi değil. Ben ne bileyim yani e, öyle görünüyor. Yani o yüzden biraz daha e, denk takımların mücadelesi şeklinde geçebilir. Yani şampiyonluk yolunda bir takımın ben sıyrılıp gidebileceğini düşünmüyorum. Alanya evet mütevazı bir kadro ama stat, stat yapısı, fiziki yapısı itibariyle de zor bir deplasman ne olursa olsun. Her takımın orada gittiği zaman puan kaybı kaybedebileceği ne düşünmemek gerekmiyor. Yani orada her takım puan kaybedebilir. Yarın bir gün Eskişehir'de gittiğinde, Balıkesir'de gittiğinde, Uşak'ta gittiğinde yine Karşıyaka için de o tehlike var. Ama Karşıyaka bu sezon kadro yapısı itibariyle az önce bahsettiğim çok dinamik bir takım, savaşçı bir takım.
Her yerde her şeyi yapabilecek bir takım. O yüzden zor bir maç ama tabii e, İbre bir, bir, biraz da Karşıyaka'dan yana. E, yani kadroya bakacak olursak tabii şimdi Karşıyaka'nın geçtiğimiz yıllara oranla evet e, dinamik bir kadro ama geniş bir kadrosu yok, derin bir kadrosu yok. En büyük dezavantajlardan birisi herhalde bu sene bu olacak Karşıyaka'da. Yani Burhanettin Hoca ile bir şekilde ben devre arasında kendilerini atabileceğini düşünüyorum. Devre arasında mutlaka bir iki tane iş çözebilecek tecrübeli bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. En azından kadro derinliğinin artması açısından. Şimdi Karşıyaka işte bu hafta oynadığı on bire bakacak olursak yani savunma hattının biraz daha ben güvenilir olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
İşte Harun Kaya sağ bekte, eski bir Alanyalı, eski takımına karşı oynayacak bu hafta. Savunmada Erol'la Ensar var. Sol bekte Ferdi. Önlerinde Alpay ve Tolga. Bu yapının biraz daha güven verdiğini düşünüyorum ben savunma hattının. O yüzden Karşıyaka zor yenilen bir takım olacak gibi duruyor. Hücum hattında alternatif ise ne yazık ki yok. İşte sol kanatta bu hafta Selim Demirci oynadı. Altyapıdan yetişen bir isim. Beklentileri karşılayamadı. Hücum hattında Yasin vardı. Gol attı. Tam Karşıyaka'nın santraforu mu? Ya bence değil. Onur geçen hafta frikikten adından söz ettirmişti kendine. Bu hafta e, geçen haftanın biraz gerisinde kaldı gibi. Yine e, iyi niyetliydi, çalıştı. Başakşehir altyapısından tanıyoruz kendini, kendisini. Burada en fark yaratabilecek oyuncu Erhan Öztürk. Yani birebir de etkili bir oyuncu, şut özelliği olan bir oyuncu, kilidi her an çözebilecek bir oyuncu. Burada biraz o ön plana çıkıyor. İşte sonradan Selahattin Çankırılı oyuna dahil oldu. O da bekleneni veremedi. Doğanay son, sonradan oyuna dahil oldu. Yine altyapıdan yetişen Berat sonradan oyuna dahil oldu. Çok fazla beklentileri karşılayamayan oyuncular oldu. Şimdi Ömer Faruk Sezgin ceza aldı forvet hattında. Ee, bir tek alternatif Hamza kaldı gibi orada. Hamza Küçükköylü. Transferin son gününde Selahattin'i de kadroya dahil etti. Bunlar ne kadar faydalı olur? Direkt Karşıyaka'nın on birde oynayabilecek santrafor oyuncusu olur mu, hücum oyuncusu? Bekleyip göreceğiz. Yani burada biraz alternatifsiz gibi duruyor Karşıyaka'nın e, hücum hattı. İşte eski oyuncusu e, Namık Barış Çelik'i de kadroya dahil etti Ayvalık gücünden. Yani o da eski günlerine biraz e, arıyor. Ya o yüzden çok alternatifli bir hücum hattı yok. Burada e, Mücahit, Soma'dan transferi Mücahit Arslan çok beklentilerin yüksek olduğu bir oyuncu ama henüz ligde forma giyemedi. Mücahit e, açılış karşılaşmasında Muğla maçında bir darbe almıştı ve sakatlığı vardı. İlk üç hafta forma giyemedi. Zaten dar olan rotasyonda, hücum rotasyonunda bir de Mücahit'in olmaması tabii hocanın da elini biraz zorlaştırıyor. Ama burada Mücahit'in de hücum hattına dahil olmasıyla birlikte en azından orada Erhan da biraz yalnız kalmaz. Ee, bu hafta biraz daha e, yavaş yavaş çalışmalara başladı. Kadroda olur mu? Bu hafta pek sanmıyorum. Belki yedekler arasında olur. Ama sonra yavaş yavaş Mücahit, Mücahit'i de hoca e, kadroya monte edeceğini düşünüyorum.
Evet Ali Hocam, ben de sizin dediğinize biraz katılıyorum. Ee, Alanya bin iki yüz yirmi bir takımı da, e, Samet Aydın gibi, Oğuzhan Sivrikaya gibi önemli isimler var orada da ama, e, daha çok şu anda başlangıç itibariyle de kadro gücü itibariyle de Karşıyaka bu maçın bence de favorisi. Ee, özellikle yani üst sıralarda kendisini rakip, zorlayacak rakiplere karşı, e, üç puan almış olması da Karşıyaka'ya bir özgüven kazandırdı. Tabii ki bundan sonraki süreç de önemli devre arasına kadar.
Kesinlikle.
Yani Karşıyaka tabii ki bugün tüm Türkiye'deki tüm futbol severleri görseniz Süper Lig'de olması gerektiğini düşüneceği bir camia. Umarız onlar da bu sezon hedefine ulaşırlar diyoruz Ali Hocam. Ee, şu öncelikle ben
Alanya için de şöyle bir test maçı olacak. Çünkü Alanya'nın fikstürüne baktığın zaman da üç maç oynadılar ve bir böyle zorlu bir takımla daha henüz karşılaşmadılar. Yani orta seviyede yer alabilecek takımlarla oynadılar.
Evet.
İlk hafta Bornova bir bir kaldılar. Sonra Söke'yle oynadılar. sıfır sıfır kaldılar. Bu hafta Tire'ye iki sıfır kaybettiler. Yani bu üç takım şampiyonluk potansiyeli olan takımlar değil. Ve Alanya üç maçtan evet Alanya üç maçtan galibiyet çıkaramadı.
Evet, favorilerden değiller.
Bu da Alanya'nın sıkıntılı bir durumdan geçtiğini açıkçası gösteriyor bize. Onlar için de bir hedef maçı gibi görünüyor Karşıyaka karşılaşması. Onlar için de ciddi bir test maçı olacak.
Evet, doğru. Tabii ki bazen sahadaki futbolcular için de şey olur. Yani rakibin ismi bile oynarken motive eder. Yani oynamak teşvik edebilir.
Kesinlikle.
E, ben izleyicilerimize küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum müsaadenle Ali Hocam. E, katıl üyesi üyelerine özel maçın skorunu daha doğru tahmin eden izleyicilerimiz takımın atkısını kazanma şansı elde edecek. Skor tahminlerinizi, e, yorumlarda bekliyoruz. Bunu da Motto Futbol ailesi olarak belirtelim değerli izleyicilerimize. Evet Ali Hocam. Peki karşılaşmada oyuncu olarak öne çıkar dediğiniz bir isim var mı?
Ya Karşıyaka'da az önce söylediğim gibi hücum hattında çok fazla alternatif yok zaten.
Karşılaşma.
Hani bireysel anlamda zaman zaman ön plana çıkacak birkaç oyuncu var. Onlardan biri Erhan Öztürk. E Karşıyaka'nın şu anda bir numaralı yaratıcısı Erhan Öztürk. E, önemli bir oyuncu, iyi de bir oyuncu.
Evet.
Menemen'den tanıyoruz kendisini zaten. Ki e, ilk üç hafta zaten skor katkısı da yaptı. Bu anlamda e, işte bir gol iki asisti var. Önemli. Karşıyaka'nın bu sezon hücumdaki en önemli oyuncusu olacak. Şimdi Mücahit'in de gelmesiyle birlikte yavaş yavaş, Mücahit bu hafta ilk on birde olmaz zaten. Mücahit'in de yavaş yavaş oraya dahil olmasıyla birlikte biraz daha hücumda çeşitliliği artabilir Karşıyaka'nın. Bu anlamda savunma hattı biraz daha ön plana çıkıyor. Az önce bahsettim, daha tecrübeli bir savunma hattı var. Daha iyi oyunculardan kurulu bir savunma hattı var gibi geliyor bana. Hücum hattı biraz daha genç oyunculardan kurulu. Bu genç oyuncular önümüzdeki yıllarda özellikle işte yirmi dört yirmi beşli yaşlarında birçoğu belki de lige damga vuracak. Ligde önemli takımlarda oynayabilecek oyuncular olacakken şu anda hepsi on dokuz yirmi yaşında. Daha genç. Evet, çok dinamikler, çok agresifler, çok iyi pres yapabiliyorlar, ezilmiyorlar sahada ama yaratıcılık konusunda biraz daha problem yaşayabiliyorlar. Ki zaten zor fikstürden çıkmasına rağmen Karşıyaka'nın iki tane e, favori takımlardan oynamasına rağmen Evet, zor üretti ama kazanmasını bildi. Bu da takıma biraz özgüven getirdi. Bu hafta da şimdi Selahattin Çankırılı geçen sene Altınordu'daydı. Fortuna Düsseldorf altyapısından yetişti. Az süre buldu kendine. Biraz daha ondan da beklentisi yüksek Karşıyaka'nın. Yani orada onun da takıma daha çok e, adapte olmasıyla birlikte, işte Mücahit'in kadroya dahil olmasıyla birlikte biraz daha Burhanettin Hoca'nın eli çeşitlenebilir. Hoca içeride biraz daha kendisini hani rahatlatmak istiyor e, kadro derinliği açısından. Hamza mesela e, yedek santrafor olarak alındı ama bu hafta e, forma şansı bulamadı. Belki bu hafta onu e, görebiliriz biraz daha ama hani Yasin gol de attı. Hoca vazgeçer mi ilk on birden? E, sanmıyorum ama ön plana çıkacak oyuncular yine e, ben Erhan olacağını düşünüyorum. Önemli oyuncu Erhan ön plana çıkacaktır. E, Yasin e, Ers, e, düzeltiyorum. Yasin yine gol attı. Ön plana çıkabilir. Ferdi'den de biraz daha bu hafta asist yaptı. Daha fazla hücuma katkı vermesini bekliyoruz. Ferdi yirmi iki yaşında evet ama beklentinin çok yüksek olduğu bir oyuncu. Hangi hoca gelirse gelsin Karşıyaka'nın başına hep Ferdi'den beklentisi yüksekti. İkinci liglere, birinci liglere gidebileceğini belirtiyorlardı. Biraz daha Karşıyaka yapısını, camiasını bilen bir oyuncu Ferdi. O yüzden Ferdi'nin biraz daha sorumluluk alması gerektiğini düşünüyorum ben. Ama genç oyuncuların da biraz daha kendine bakması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani Selim Demirci, Berat Şahin, bu fırsatlar geliyor geçen yıldan bu yana onlara. Biraz daha onların çabalaması gerektiğini düşünüyorum. Evet, çok yetenekli oyuncular. Herkesin beklentisi de artık artmaya başladı onlardan. Geçen sezonun son bölümünde de zaman zaman forma şansı buldular. Bu sezon Burhanettin Hoca da onları kullanmaya başladı. Biraz daha onların çabalaması gerektiğini düşünüyorum. İnisiyatif alması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, gerçekten öyle. Özellikle şu günlerde elde edilecek bir başarıda da Karşıyaka tarihinde hem de ülke futbolunda hem de kendi kariyerleri için isimlerini duyurması adına çok önemli olur diye düşünüyorum ben de sevgili Ali Kumral. Ee, evet, son olarak e, siz, sizden de bir skor tahmini alalım Ali Hocam. <laughs> Kapatmadan önce.
Evet, yani şöyle zor maç. Şimdi Karşıyaka seriye bağladı. iki bir, iki bir, iki bir.
Evet.
Ee, yani şöyle bir şey bekliyorum.
<laughs>
bir bir beraberlik olursa şaşırmam. bir sıfır ya da iki sıfır kazanırsa da şaşırmam. Yani iki sıfır diyorum ben. Kazan, kazanırsa iki sıfır, berabere biterse de bir bir biteceğini düşünüyorum. Ama önceliğim iki sıfır. Bu kez gol yemeyebilir. Çünkü Alanya'da evet e, hedef maçı olarak görüyor ama onların da yaratıcılığı biraz sıkıntılı.
Evet.
Zor bir süreçten geçiyorlar. Onların da işi kolay değil.
Evet.
Evet, evet hedef maçı olarak bu maçı görüyorlar ama ben özellikle Karşıyaka'nın kaleci ve savunma hattına güveniyorum. Yani bu sezon Karşıyaka'nın özellikle savunma ve kaleci hattı ön plana çıkacaktır. Bu maçta gol yemezlerse iki sıfırlık bir Karşıyaka galibiyeti olursa Karşıyaka iyiden iyiye havaya girebilir. Ben iki sıfırlık bir Karşıyaka galibiyeti bekliyorum. Ama puan kaybederse de bir bir beraberlikte çıkabilir. O da sürpriz olmaz benim için.
Evet Ali Hocam, ben de biraz sizin gibi düşünüyorum. Çünkü artık üç haftadır galibiyet alamamış bir takım var. Ee, Alanya takımı da maça bir özel bir motivasyon da çıkabilir. Zaten hem iddialı bir takım hem e, ona mal olmuş bir takım.
Evet.
Karşıyaka takımı da dedi, sizin de belirttiğiniz gibi bunu ben de şey yaptım. Sağlam bir savunma hattı var. Ee, ben daha kısır da geçebilir. Karşıyaka'yı ben de galibiyet için daha yakın görüyorum. bir sıfırlık bir Karşıyaka galibiyeti olabilir. Benim de <laughs> skor tahminim bu yönde.
O da olabilir.
Evet.
O da olabilir.
Ali Hocam çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Güzel bir program oldu.
Ben, ben teşekkür ederim. Keyifli bir programdı. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Evet, teşekkür ediyoruz Ali Kumral'a da değerli yorumlar için. Evet değerli izleyenler, e, Alanya bin iki yüz yirmi bir Karşıyaka karşılaşması değerlendirmesinde sizlerle birlikte olduk. E, videomuzu beğenmeyi ve skor tahmininizi yapmayı unutmayın. E, bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle mutlu, mutlu akşamlar.